Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün size adaylık, sözleşmelilik ve zorunlu hizmetin farkları ne, birbirini etkiliyorlar mı, bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar daha önce size adaylık sürecinden, adaylık iş ve işlemlerinden bahsettik. Ama adaylığın ne olduğunu tam olarak genel anlamda bahsetmedik. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bir eve giriyorsunuz kiracı olarak ve ev sahibi size diyor ki ilk sene ben seni aday kiracı olarak tutacağım diyor. Eğer sen çöplerini düzgün indirmeyi başarırsan,
Eğer ki merdivenlerini her gün düzenli olarak silersen.
sene sonunda ben sana sınavı da geçtiğin zaman ben seni artık asil kiracı olarak bu eve alacağım diyor. Adaylık olayındaki durum bu. O yüzden adaylık sürecinde daha dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yani benim de dersime müdür bey girmişti o dönemde. Yani derse girmeden önce bana haber vermişti şu saatte geleceğim diye. Ben ona göre planımı yapmıştım, programımı yapmıştım, o şekilde gelmişti. Ha istediği zaman çat kapı gelemez mi? Tabii ki gelebilir.
Evet.
Mesela bazı okullardaki arkadaşlarımdan falan da duyuyorum. Diyorlar ki işte cuma günü son on dakika geldi derse hani dinlemek için. O yüzden arkadaşlar adaylık sürecinde özellikle dikkat edin. Sınıfı hiçbir şekilde boş bırakmayın. Yani son on dakika kaldı, son beş dakika kaldı, çocuklar çok dağıldı, şöyle oldu.
Evet.
İlk önce sonuna kadar dersinizi işleyin. Çocukları çok da... <laughs>
Ev sahibi yani gelip evi kontrol edebiliyor arkadaşlar. Dikkat edin. Bizim okulda da yani genelde hep aday arkadaşları aynı haftalarda geliyordu müdür bey. İzin alıp geliyor dersinizi ve sonunda notunuzu veriyor. Mesela bizim bir arkadaşla tartışmıştı müdürümüz. Daha sonrasında sonuçta bak bu şekilde devam edersen seni başka bir okula gönderirim, orada adaylığını tamamlarsın diye söylemişti mesela.
Yani yapıcı eleştirilerde de bulunabiliyorlar arkadaşlar. Mesela bana da o dönemde akıllı tahtayı çok fazla kullanmıyorsun, daha fazla kullanabilirsin demişti. Ve ben bunu daha sonra daha sıklaştırmaya başladım mesela.
Hı hı. Sözleşmelilik ve kadroluluk ise farklı bir durum arkadaşlar. Bu bir kiracılık biçimi gibi düşünün. Bakın az önceki aday kiracılıktı. Kazanınca asil kiracılığa geçiyordun. Şimdi sözleşmeli kiracılık ve kadrolu kiracılık diye kiracılık biçimi var diye düşünün. Yani
Yani size ev sahibi diyor ki arkadaşlar, İlk önce diyor ki üç sene boyunca her zaman sizin sözleşmenizi yenileyeceğim.
hı hı.
İşte yenileyeceğim, yenileyeceğim. üç senenin sonunda eğer ki senden memnun kalırsam ne yapıyor?
Evet.
Diyor ki bundan sonra istediğin kadar otur, istediğin zaman çıkarsın.
Belli şartları sağlarsan, hani bir sıkıntı olmazsa üç sene boyunca kira sözleşmeni yenileyeceğim. Daha sonrasında artık seni kadrolu kiracım yapacağım diyor. Yani mesela arkadaşlar üniversite, belediye gibi yerlere girdiğiniz zaman adam ne diyor size? Sonuna kadar sözleşmeli bir kadron var diyor. Sözleşmelisin, sözleşmeli olarak çalışacaksın diyor sonuna kadar. Veya mesela kısa süreli sözleşmeler olabiliyor. Mesela adam seni iki yıllık işe alabiliyor. iki yıllık bir sözleşme yapabiliyor.
Yani şu anda Suriyeli öğrenciler için de yapılan bir sözleşme var arkadaşlar.
Hı hı. Suriyeli öğrencilerin öğretmenleri şeklinde alınanlar var A B projesi kapsamında.
Evet.
Mesela beş yıllık bir sözleşme yapılmış, üç yıllık bir sözleşme yapılmış.
Ama bizim artık Milli Eğitim Bakanlığı'na alınan öğretmenlerimizde üç sene sözleşme, daha sonra bir sıkıntı olmazsa da kadrolu olarak devam ediliyor. Ama mesela üniversitelerde nasıl? Devamlı olarak sözleşmeli. Ha, mesela şöyle olsaydı, üniversitelere de YÖK deseydi ki artık öğretim elemanları üç sene sözleşmeli çalışacak, daha sonrasında bir sıkıntı olmazsa YÖK'te biz onları kadroya alacağız, artık tayin hakları olacak deseydi aynısı olmuş olurdu. Yani bakın ne oldu artık? Aday kiracılık, asil kiracılık var bu tarafta. Burada sözleşmeli kiracılık, kadrolu kiracılık var. Yani ikisinin farkını biraz ayırt edebildiğinizi düşünüyorum. Ve geldik zorunlu hizmete. Şimdi bizim ev sahibimiz diyor ki siz diyor benim bütün kiracılarım bodrum katlarımda oturmak zorunda
Herkes diyor bodrum katta mutlaka bir kere oturacak diyor. Bunun süresini de arkadaşlar bulunduğunuz yerdeki koşullara göre değiştiriyor. Nişantı...
ama farklı bodrum katlarımda da oturabilir diyor mesela.
Evet.
Ama mesela diyor ki benim Bağcılar'daki bodrum katımda oturursan üç sene oturmak zorundasın. Ama Nişantaşı'ndaki bodrum katında oturursan yedi sene oturmak zorundasın. Bu durumda bodrum kat zorunlu hizmetin bitiyor diyor mesela. Hani bu mantıkta düşünebilirsiniz. Ondan sonra zorunlu hizmeti tamamladıktan sonra diyor ki artık sen benim ara kat dairelerimde oturma hakkı kazandın. Ömrün boyunca benim bu ara katlarım arasında...
İstediğin yere gidebilirsin diyor artık.
Heh.
Benim dairelerim arasında istediğin yerde gezebilirsin diyor.
Heh. Yani arkadaşlar zorunlu hizmet bizim kadromuzun bulunduğu okullarla alakalı bir durum. Okulların zorunlu hizmeti olur. Yani zorunlu hizmet olmayan okullar da var. Dolayısıyla hepimiz de zorunlu hizmeti yapmak durumundayız belli bir süre. İşte bu sürelerde o okulların durumlarına bağlı olarak değişiyor.
Ama diyor ki arkadaşlar eğer iki bodrum katındaki kiracım evlenirse diyor biri diğerinin evine taşınabilir. <laughs>
Evet evet doğru, bu da doğru bu mantık. Yani arkadaşlar toparlarsak eğer, yani bu en başta bahsettiğimiz adaylık özel sektördeki bir deneme süreci gibi düşünebilirsiniz. Deneme sürecini atlatınca artık siz asil memurluğa, asil çalışanlığa terfi etmiş gibi oluyorsunuz diye düşünebilirsiniz. Ama ikinci bahsettiğimiz sözleşmelilik ve kadroluk sadece bir çalışma biçimi, çalışma şekli. Yani siz sözleşmeli olarak full çalışabilirdiniz mesela başka bir işte. O yüzden hani bu sözleşmelilik ve kadroluluk arasında bir üstü, bir terfisi diye düşünmemek lazım. Hani daha farklı bir şey bu. Bu zorunlu hizmet ise bu ikisinden de farklı. Yani üçü de farklı şeyler. Bu üçü birbirini etkileyen şeyler değil. Ama tayinler ise, tayinlerimiz ise her üçünden de etkilenen durumlar. İşte adayken neredeyse hiçbir tayin alamıyorsun. Çok çok ayrıntı durumlar hariç. Sözleşmeliliğin bitince belli tayin hakları kazanıyorsun. Zorunlu hizmetine bağlı olarak işte tamamladıysan başka tayin hakları, tamamlamadıysan başka tayin hakları alıyorsun. Zorunlu hizmet, adaylık ve sözleşmelilik birbirini çok etkileyen şeyler değil. Ama tayinler ise her üçünden de etkileyen, etkilenen şeyler. Bu şekilde arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.